Evet, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben İzmir yirmi altıncı Noterim Mehmet
Derneği koordinasyonunda başlatılan Birlikten İzmir Doğar kampanyası düzenlendi. Bu kampanya kapsamında
Maşallah.
Çok kocaman olmuşsun sen ya.
Kaç yaşında oldu?
Kitapları nerede o şeyin?
Beş. Oh maşallah.
Kaç oldu?
Maşallah.
Söyle bakayım.
mensupları. Bildiğiniz üzere otuz Ekim iki bin yirmide misafirlerimiz, tüm kampanya paydaşlarımız adına açılış konuşmasını yapan Sayın Işınsu Keserli'yi davet ediyorum.
Yaşadığımız bu acıyı paylaşarak azaltmak için bundan iki yıl önce kentin önde gelen iş dünyası kurumları olarak Sayın Valimizin himayelerinde Birlikten İzmir Doğar dedik ve bir kampanya başlattık. Hedefimiz can kaybına uğrayanların ailelerini en kısa sürede güvenle yaşayacakları birer sıcak yuvaya kavuşturmaktı. İzmir sivil toplumu bu çabayı canı gönülden destek verdi. Konutların sosyal ve eğitim alanlarının inşası için gereken her şeyi yapmışken yaşadığımız öngörülmeyen ekonomik süreç zorlukları bizi yavaşlatınca daha fazla mağduriyete yol açmamak için depremzede vatandaşlarımıza TOKİ'nin hazır evlerinden almaya karar verdik. TOKİ de bu konuda bize sürecin başından itibaren çok destek oldu. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bugün tüm hak sahiplerine adil bir şekilde kapsayan seksen dört konutu depremzede kardeşlerimize teslim etmek üzere de bir aradayız. Bu uzun süren çabaya geride kimseyi bırakmama duyarlılığı olarak görmenizi ve öyle değerlendirmenizi rica ediyoruz. Kıymetli dostlar, Türkiye afet riski sıralamasında yüz doksan bir ülke arasında kırk beşinci sırada depremle mücadeleyi topyekün sürdürmek zorundayız. Bu kapsamda az önce saydığım kurumların gösterdiği birlik ve beraberlik örneğinin çok kıymetli olduğunu altını çizmek ve tüm başkanlarımıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Biz ne kadar büyük bir milletiz, ne kadar büyük bir devletiz, bu ortaya çıkmış oldu. Yani gönül ister ki depremler e, olmadan önce de tedbirler alınsın, ancak deprem olduktan sonra milletimiz birbirine kenetlendi. E, İzmir birbirine kenetlendi. Ben e, her zaman söyleye geldiğim bir şey var. E, deprem olduktan sonra İzmirliler ne kadar e, âlicenap bir şehir ahalisi olduğunu, bizim milletimizin ne kadar büyük bir millet olduğunu, e, devletimizin de gene ne kadar büyük bir devlet olduğunu e, tanımış olduk.
Depremin akabinde hem depreme maruz kalan vatandaşlarımızın duruşu, sakinliği, sükuneti, olayı kabullenişi ve sonrasında alınması gereken, yapılması gereken işleri soğukkanlılıkla yapmaları, bizim o sırada almamız gereken tedbirleri, yapmamız gereken, dağıtmamız gereken yardımları dağıtarken bize sağladıkları kolaylıklar. Bunlar hakikaten her türlü takdirin, her, her türlü sözle anlatımın üzerindeydi. Yani İzmirli hemşerilerimiz gerçekten vakur bir duruş sergilediler. Depremin ertesinde İzmirli başta olmak üzere tüm ülkemiz kenetlendi ve bu yarayı sarmak için seferber olduk. Hep beraber, el birlik. Nerede, hangi yarayı saralım diye bize müracaat ettiklerinde İzmir Ticaret Odası, Ege Bölgesi Sanayi Odası, İzmir Ticaret Borsası, Ege İhracatçı Birlikleri, İMEAK Deniz Ticaret Odası İzmir Şubesi, İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği, Ege Genç İş İnsanları Derneği, Ege Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği ile İzmir Sanayiciler ve İş İnsanları Dernekleri yöneticileri e, bu yarayı sarma teşebbüsüyle en azından birer evlerinin e, olması noktasında e, bir e, gayretin içine girildi ve bu e, gayretin sonucunda e, bugünkü tablo, bugünkü manzara ortaya çıktı. Depreme karşı tedbiri önceden almamız lazım. Bu kentsel dönüşüm başta olmak üzere, kentsel yenileme, kentsel altyapıyı e, depreme hazır hale getirmemiz lazım. Deprem olduğunda e, insanlarımız e, kendini dokuzuncu kattan, beşinci kattan aşağı atmak duygusuyla karşı karşıya bulmasınlar. Bu da ayrı bir husus. Yani belki de dünyada hiçbir millette böyle bir şey yaşanmıyor. Maalesef bizim ülkemizde böyle bir realite de var. Ee, vatandaşımız e, muhtemelen yaşadığı hadiselerden, tecrübelerden dolayı içinde bulunduğu binaya güvenmediği için kendini beşinci kattan aşağı atıyor. Yani bu da olmaması gereken bir şey. Yani bunu da eğiterek çözmemiz lazım. Şimdi İzmir'de e, tüm yedinci sınıflara afet eğitimi veriyoruz. Her sene fix olarak, sabit olarak e, yedinci sınıflara e, afetlerde nasıl davranılması gerektiğiyle ilgili eğitimi de veriyoruz. Ama esas önemli olan vatandaşımızın içinde bulunduğu binaya güvenli hale gelmesi. Bu da kentsel yenileme ve kentsel, kentsel dönüşümü gerçekleştirmekle mümkün olacak bir şey. dokuz şiddetinde, on şiddetinde depreme dayanıklı binaları ve altyapıyı İzmir'de behemehal geciktirmeksizin yapmamız lazım. Buna dair her kimin üzerine ne vazife düşüyorsa derhal aksiyon alması lazım ve derhal bunu gerçekleştirmesi lazım.
iki artı bir çekilişi yapılacak e, depremzede aileler içinde dört kişi İki aileyi temsilen katılayım. Bir karışıklık söz konusu değil arkadaşlar. Herkese hayırlı olmasını diliyorum ve çekilişe başlıyorum.
Kayıt alınabiliyor mu?
Tek pusula çekiyorsunuz. Evet.
Tamam, bir tanesi.
Evet, Deniz Yücel.
Ben okuyayım isterseniz. on altı sıra no'da kayıtlı, T C son dört hanesi sıfır sekiz on sekiz olan iki sıra no'da kayıtlı, T C son dört hanesi doksan yedi doksan iki olan
Hanesi yirmi otuz Ekim Köşkü'nde kura çekimi kapsamında açılış törenine katıldığını ifade İzmir Doğar projesi kapsamında seksen dört farklı konut depremzedeler için kura.
kat on nolu daire.